Kurtarılmış bölge haline gelen Taksim'i terörize olan gösterileri ve iktidarın tutumunu sosyolog Ali Bulaç değerlendirdi. Sosyolog Ali Bulaç, Taksim Gezi Parkı'nda başlayıp tüm yurda yayılan protestoları değerlendiren sosyolog Ali Bulaç, yaşananları toplumsal patlama olarak niteledi. Tahrir Meydanı ile Taksim Meydanı arasında mahiyet açısından bir fark olmadığını söyleyen Bulaç, adaletsiz gelir dağılımının ve rant ekonomisinin bu sosyal patlamaya zemin hazırladığını ifade etti. Kamuoyuna önemli açıklamalarda bulunan Bulaç, takip edilen ekonomik politikalarla gençlere özgürlük pompalandığını, pompalanan bu özgürlüğün iştiha ve şehvete dönük insanın nefsinin arzularını tahrik eden bir özgürlük olduğuna dikkat çekti. Refah Partisi'ni ve Milli Görüş Partilerini yükselten şey adalet idi. Adil düzeni kurmaya çalışmalarıydı. Nitekim Erbakan Hoca da halka Cumhuriyet tarihindeki en yüksek zamları yaptı. Sermayenin büyük bir kısmını Anadolu'ya kaydırdı. Havuz sistemini kurdu. Adil bölüşümün altyapılarıydı bunlar. Fakat bu faaliyetlerden hem yurt dışındaki güçler hem de sermaye sahipleri çok rahatsız oldular ve hukuk dışı bir şekilde refah yolu düşürdüler. Refah Partisi'nin bize öğrettiği şey hak ve adaletti. Türkiye'de adalet bir türlü sağlanamıyor. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adalet tarafı neredeyse hiç yok. Adaletin olmaması toplumsal patlamalara sebep olabilir. Nitekim oluyor da. Türkiye'de pasta adil bir şekilde dağıtılmıyor. Bir avuç insan pastanın büyük kısmını alırken geriye kalan nüfus ise hak ettiği payı alamıyor. İnsanlar bu sıkıntıları yaşarken diğer taraftan da şehirde gökdelenler yükseliyor. Rant ekonomisiyle de ölü olan araziler birdenbire değer kazanıyor. Bununla birlikte gayri tabii bir piyasa oluşuyor. Mesela iki artı bir evler bir milyon liraya satılıyor. İşte bu gayri tabii bir şeydir. AK Parti kendi çevresini zenginleştirirken tüm çevreyi zenginleştirdiğini düşünüyor. Adil bölüşüm sağlanmayıp kendi çevrelerini zenginleştirmeye çalışmaları açısından bakıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti'nin iktidara gelmesi arasında bir fark yok. Adil bölüşüm yerine kendi çevrelerini zenginleştirmeye çalışacaklardır. Zenginleşiyoruz söylemini halka yaşatmadığınız müddetçe böyle toplumsal patlamalar yaşanacaktır dedi. Taksim olaylarını birkaç boyuttan ele almak lazım diyen Bulaç, bu eylemlerinin sosyolojik, siyasi, kent hayatı ve Türkiye'nin dış politikasını yakından ilgilendiren bir boyutu var. Bence en önemli boyutu sosyolojik boyutudur. Benim okumama göre Tahrir ile Taksim arasında mahiyet açısından bir fark yok. Hem Tahrir'deki hem Taksim'deki olayları toplumsal patlama olarak açıklamak mümkündür dedi. Ülkemizde özellikle gençlere pompalanan özgürlük bedensel bir özgürlüktür. İştiha ve şehvete dönük insanın nefsinin arzularını, bedensel arzularını tahrik eden, ayaklandıran bir özgürlüktür. Bu özgürlüğü yaşamak da çok pahalıdır. Yani lüks arabalarla gezmek, pahalı tatillere gitmek, marka elbiseler giymek, sıradan bir insanın, sıradan bir memurun bu şekilde bir hayat yaşaması mümkün değildir. Böyle olunca insanlar sürekli özgür olmak istiyor. Gelir dağılımında adil bölüşümün sağlanmasını da istiyor.
Türkiye'deki ekonomi ise pastayı adil bir şekilde dağıtmıyor. Bir avuç insan pastanın büyük kısmını alırken geriye kalan nüfus ise hak ettiği payı alamıyor. Bundan dolayı da toplumsal patlamalar meydana geliyor. İnsanlar bu sıkıntıları yaşarken diğer taraftan da şehirde gökdelenler yükseliyor. Rant ekonomisiyle de ölü olan araziler birdenbire değer kazanıyor. Bununla birlikte gayri tabii bir piyasa oluşuyor. Mesela iki artı bir evler bir milyon liraya satılıyor. İşte bu gayri tabii bir şeydir dedi.